Eski hali burası otopark ve çakıl taşlarıyla doluydu.
Şu an sabah turuna çıktık, sporumuzu yapıyoruz.
Uzun yıllar atıl bırakılan bir alan daha İstanbul'a kazandırıldı. İçerisinde spor sahaları, çocuk oyun ve egzersiz alanları gibi pek çok merkezin bulunduğu bu nokta artık Balkan Şehirleri Parkı.
on bir farklı türde sekiz yüz otuz adet ağaç dikimi yaptık. yirmi altı farklı türde de tıbbi aromatik bitkilerin içerisinde bulunduğu çalılar dikerek İstanbullulara kazandırdık.
Burada biberiye var, lavanta var, çalılarımız var. Bunları İstanbul'a yakışır güzel bir görüntü verecek şekilde dikim yapıyoruz.
İlk geldiğimizde çakıllar vardı. Yani çok kötüydü. Şimdi çok güzel oldu.
Biz burada İstanbul'u güzelleştirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar bütün güzellikleri sergilemek için geldik.
Ben kazıyorum. Arkadaşlar da ağaçları dikiyorlar.
Çimleri taşıyorum, götürüyorum. İşçiler de bunları seriyorlar.
Çimlerimizi döşedik, çiçeklerimizi diktik, ağaç diktik, çevreyi düzenledik.
Hem kötü bir görüntüydü hem de boşa kullanılan güzel bir alandı. Bence bu buraya çok faydalı ve güzel olmuş.
Toplam alanımız yetmiş dört bin beş yüz metrekare. Yürüyüş alanlarımız, oyun alanlarımız, basket sahaları, meydanlar mevcut. bir nokta üç kilometrelik bisiklet yolu, bir nokta iki kilometrelik yürüyüş yolu, aynı zamanda da dört yüz metrelik kauçuk zemin koşu parkurumuz mevcut. Yine alanın içerisinde küçük yaş, orta yaş ve yetişkinler için yapılmış olan oyun alanları mevcut. Bir kafeterya, bir tuvalet ve iki yüz elli araçlık da otopark alanımız var.
bin dokuz yüz elli yediden beri buralıyım. Eskiden e, çöplük diyebilirim. E, taş yığınları vardı. Şimdi şahane, süper oldu. Yani insanın içi açılıyor böyle yerleri gördükçe.
on altı milyon için çalışıyoruz.